Hoş geldiniz sevgili takipçilerim, kanalıma geldik. <clears throat> Yay burcuna. Sevgili yaylar, bakalım sizleri neler bekliyor. Güzellikler olur inşallah hayatınızda. Her şey gönlünüzce olsun. Evet canlarım, kanalıma abone olmayı, gönderi butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek videolardan anında haber alırsınız. Evet, bakalım yaylar. 29 Temmuz 5 Ağustos haftası sizleri neler bekliyor? Evet. Belki uzun zamandır bekleyen bir şeyleriniz varmış. Oluşması, olgunlaşması gerekiyormuş. Artık değişim çok yakın diyor. Farklı olmayı göze al. Kendini değiştir. Şimdiye kadar izlediğin yol seni bir yere getirmemiş. Farklı olmayı göze al dediğim gibi. Bakış açını değiştir. Ve bir görüşme var kupaların ikilisinde. Belki uzun zamandır beklediğiniz, görmediğiniz birini görebilirsiniz. Belki de bekarsınız, hayatınızın aşkı çıkacak. Belki uzun zamandır beklediğiniz bir iş görüşmesi olabilir. Ki tılsımların kraliçesi, iş bekleyenler, iş görüşmesi yapmak isteyenler demek ki iş görüşmesi yapacaklar ya da bir yatırım. Ama sabırsızlanıyorsunuz. Bir şeyler bir an önce olsun istiyorsunuz. Bu da sizin kartınız. Aa, yok, pardon. Bu sizin kartınız değil. Karıştırdım. Bir şeyleri düşünüyorsunuz. Olacak mı, olmayacak mı? Şu ara sezgileriniz güçlü. Bir şeyleri hissediyorsunuz. Evet. Bakın, bilmediğiniz bir şeyler var. Ortaya çıkabilir uzun zamandır sürüncemede olan bir şeyler duyacaksınız. Beklediğiniz bir şeyler olabilir. Kendinize çok güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim. Her şey elimden geliyor diyorsunuz. Ama biraz da inat çalıştırıyorsunuz. Size diyor ki inatlaşmayın. Belki hayatınızda düzen istiyorsunuz, istikrar istiyorsunuz, iddialı planlarınız var. Hayata geçirmek istiyorsunuz. Belki yönetici olmak istiyorsunuz. Bakın, bir teklif alacaksınız. Üst düzey belki yönetici olacaksınız. Bu bir iş teklifi de olabilir. Barış teklifi de olabilir. Evlenme teklifi de olabilir tabii. Ve kafanız çok karışık. Kabul edeyim mi, etmeyeyim mi?
Ama diyor ki bir karar verebilirsen her şey daha iyi olacak. Kesinlikle. Ayağına gelecek fırsat. Evet, bütün burçlarda para çok önemli. Evet, herkes büyük ölçüde para sıkıntısı çekiyor. Burada da öyle bir şey var. Tılsımların kralı, kendinizi emniyete almak istiyorsunuz. Belki uzun zamandır bir iş beklediniz. O iş gelecek. Farklı bir yöntem deneyin olacak diyor. Belki yatırım yapacaksınız ve her şey dengeleniyor. Bakın, her şey rayına oturacak sevgili yaylar. Artık şifalanma var her konuda hayatınızda ve kararsızlığınız var. Belki bir işiniz var, bir iş daha yapmayı düşünüyorsunuz. Karar verirseniz mutlaka iyi olacak. Sinirleniyorsunuz, sabırsızlanıyorsunuz. Bakın, sakin olun. Kılıç şövalyesi, agresif enerjiler şu ara çok fazla. Dikkat edin. Her şey karışık, gökyüzü karışık. Satürn'le neydi? Neyse ben karıştırmayayım oraları. Şuraları unuttum <laughs> şu an. Ve kupaların altılısı, oturmuş hayal kuruyorsunuz. Belki geçmişle alakalı hayalleriniz var. Belki özlediğiniz insanlar olabilir ya da gelecekle alakalı hayalleriniz, hayal kuruyorsunuz. Ve bir şeyler bekliyorsunuz. Ne olacağını düşünüyorsunuz. Haberler güzel gelecek, merak etmeyin. Bakın, bir fırsat, iş, artık ne bekliyorsanız ve pek hayatınızdan memnun değilmiş gibisiniz. Elimdekiler yetmiyor, bana yeni fırsat diyorsunuz. O fırsat da gelecek. Kafanızı kaldırın. Bakın, kupaların dörtlüsünde ve korkularınız, endişeleriniz var. Geçmişteki acıları yaşamak istemiyorum diyorsunuz. Değnek dokuzlusunda diyor ki yaşamayacaksın. Güneş geliyor. Sen kararını verdiğin an hayatın aydınlanıyor sevgili yay burçları. Her neyse, haberler güzel. Evet dostlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.